Napoli'nin güneyinde sırtını dağlara yaslamış, sarp kayalıklar üzerine kurulu bir İtalyan kasabası Amalfi. 9. yüzyılda deniz kasabası olarak kurulan Amalfi, dünyanın çok az yerinde görülebilecek bir güzelliğe sahip. Denize nazır, görkemli villaları, sahilde yan yana dizilmiş kafeleri, taş evleri, büyüleyici mimarisi ve mitolojilere konu olan öyküsüyle biliniyor. Kasaba adını Herkül'ün aşık olduğu su perisi Amalfi'den alıyor. Herkül, genç yaşta ölen sevgilisi Amalfi'yi dünyanın en güzel yerine defnedeceğine yemin eder ve Amalfi için bu kasabayı inşa eder, mitolojiye göre. Bugünse dünyanın en çok ilgi çeken turistik kasabalarının başında geliyor Amalfi. Turist çekmesindeki en önemli nedense Pansa Pastanesi gibi asırlık işletmelerinin hala ayakta duruyor olması. Kurulduğu günden beri neredeyse tarihi dokusunu koruyan Amalfi'de dükkanlar, atölyeler, esnaflar da oldukça köklü bir tarihe sahip. Sabahın erken saatinde Amalfi'nin ünlü Değirmen Caddesi'nde çiseleyen yağmur altında yürüyen bu adamın tek bir amacı var.
Alo? Evet. Yoldayım. 5 dakika.
8 asırlık bir kağıt atölyesini ayakta tutmak. Adı Emiliano De Simao. Amalfi'de henüz hayat başlamamış olmasına rağmen Emiliano'nun acelesi var. Çünkü sürpriz bir telefonla beklenmedik bir sipariş aldı Emiliano. Emiliano, 12. yüzyıldan beri kağıt üreten ve şimdilerde müze olarak hizmet veren bir atölyenin müdürü. Amalfi'nin kendine has birçok meşhur ürünü olsa da bunların arasında en meşhuru kağıt atölyeleri. İtalya'da günümüze kadar ulaşan el yazma eserlerin birçoğunun kağıdı Amalfi'de üretilmiş ve hala üretilmeye devam ediyor. Emiliano'nun yöneticiliğini yaptığı Della Carta, Amalfi'nin ilk kağıt atölyelerinden. Hala geleneksel yöntemlerle en yenisi 300 yıllık makinelerle üretim yapıyor. Açıldığı günden 1969 yılına kadar hiç durmadan kağıt üretmiş bu atölye. Atölyenin son sahibi olan Nicola Milano ile son bulmuş. Meşhur bir kağıt ustası olan Nicola, mirasçısı olmadığı için atölyeyi bir vakıfa dönüştürüp müze olarak işletilmesi için vasiyette bulunmuş.
Della Carta kağıt atölyesine hala dünyanın birçok yerinden siparişler geliyor. Müzeler, kütüphaneler, el yazma eserler konservasyonu ve restorasyonu yapan merkezler, kraliyet aileleri başlıca müşterileri arasında geliyor. Ayrıca her gelen ziyaretçi için de hatıra olarak ürünler satılıyor müzede.
TRT. Özü sözü insan.